Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft Dungeons'a ikinci bölümüne devam edeceğiz. Ya bu zırh, bu kılıçlar ne filan diyebilirsiniz. Abi oynadım oynadım kayıt almamış. Yani ilginç. Çok çok ilginç. O yüzden e, bu bölüm e, böyle biraz daha güçlü başlıyoruz. Önemli değil. E, aynı devam edeceğiz. Bu bölümde tanıtım olmadığı için çok daha hızlı ve iyi bir şekilde oynayabileceğimizi düşünüyorum. Ee, o yüzden e, Creeper Woods'u bitirmiştik ama daha iyi seviyesinde başlayabiliriz. Yok. He, Soggy Swamp'a gideceğiz bugün. En zor şekilde. Bakalım. Ne fark ediyor? Ha. Tamam, Soggy Swamp'a gideceğiz bugün. Normalde diğer yere gidecektim. Pumpkins Wood mu öyle bir şey. Ama kararımı buraya verdim. O şekilde başlayacağız. Nasıl gideceğim oraya? Oh! <laughs> Baby zombi. Gayet korkunç. Yani refleksler çok iyi. Oku da bir güçlendirsek çok güzel olacak ama. Ekmek. Şöyle bir şey Minecraft'ta olsa öyle tık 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 tık. Ha, buna kritik vurma var yine. Ama öyle zıplayarak falan ol olmuyor. Rastgele gelebiliyor. Sanırım onun şansını arttırabiliyorum. Kritik şansını. Büyülerle. O şekilde oluyor bunda. Minecraft'ın yeni bir oyunu daha var yani. Pek yeni değil daha. Geçen sene mi ondan önceki sene mi çıktı ama onu da çok oynamak istiyorum ama birazcık fiyatı tuzlu.
Fırsat olursa, indirim falan olursa onunla oynamak istiyorum ama indirim olursa öncelikle en, en çok Farming Simulator serisini çekmek istiyorum. Benim de sevdiğim bir oyun. Abi Enderman diyor. Enderman nasıl ok yiyor? Enderman normalde ok yemiyor ki. Şu adamı alayım ben. Oo diyorsun. Sen şakasın. Çıkan zırhı gördünüz. Oo bir tane daha. Birini de kırarız, büyü basarız. Çok iyi oldu bu. Ve ama okumuz azalıyor. Ama her adama böyle ok kullanmayacağız o zaman. Ok bitmesi demek, biz de bittik demek. Ee, nasıl yani? Yes. Lan. Şu Zümrüt'te bir şeyler satan adam ne acaba, niye gelmedi? Ama başka bir yere mi götürdüler onu ya güncellemeyle? Bu seriyi beklediğim kadar destek görmüyor ama yine de çekeceğim. Çünkü çok eğlenceli. Gayet de akıyor oyun. Aa, ne? Nasıl? Buna suya düşünce filan totem gidiyor gibi gözüküyor ama gitmiyor yani, merak etmeyin. Yine üç hakkınız var. Kimseye görünmeden geçtik. Aha. Mükemmel bir sürpriz. Mesela ok iyidir.
Oo. Sağlam vuruyormuş bunlar. Yani bir tanesi çok vurmuyor da birkaç tanesi deli gibi vuruyorlar. Abi. Allah'tan Minecraft'taki gibi beş altı kere parçalanmıyor. Abi. Tamam. Hmm, kaçıyor şunlar. Siz ne yapıyorsunuz? Niye kaçıyor bu? Neyse. Bana sıkıntı yok, benim için daha basit. Abo, yine bu adam. Kazanın kazan boss ama kazan. Ha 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 ha. Oo. Tamam, dalga falan geçtik de sağlammış kazanlar. Doğru değil bu yani. Kazan. Garip sesleri var. Yapma sen sen yapma. Abi tamam. Tamam, sıkıntı yok. Ne kadar gerideyiz? Çok gerideyiz. Şuradan oklasam. Abi ciddisin. Şuradan oradan her türlü oklarım. Yapma. Yahu. Of. Ne kadar ilginç bir şey bu. Abi gitmiyor. Abi ne demek gitmiyor ya? Bu kadar. Oo, çok güzel. Ölmeseydik çok daha iyi olabilirdi ya. No, çözdüm ya. Daha çok uzak oynayacağız yani şeylere göre. Nasıl diyeyim? Bosslara. Sağlam canı olan şeylere.
Hemen kutumuzu açalım. Ne veriyorsun? Oo! Çocuk adam verdi. Bu da çok iyi bir şey. Şimdi bunun farkı ne bunun? Tamam, bunu giyeceğiz. Tamam mı? Seni bozdur. Seni de bozdur. Seni bozdur hadi. Seni de. Bu da bozdur. Bunu da. Seni de. Tamam. Cooldown. Ha. Bunu verelim. Çok iyi bir şey ya. Bu iyi ki geldi. Bosslarda işimize yarayacak. Şimdi şu adamlardan birini bulmaya çıkacağım. Şu aşağıdaki yoldan belki geliyordur onlardan. Ne burası? Bir şey değil. Allah Allah. Burada değil. Burada mısın? Ha, burası olabilir. Burası da değil ya. Buraları niye yapıyorlar ki böyle? Hiçbir amacı yok. Üstte ne var? Bunun hiçbir amacı yok. Ama sanırım daha açılmadı bizim için. Şimdi biz en son nereye yaptık? Soggy Swamp. Tamam. Hmm. Ee, Taktik Canyons'a gidebiliriz. Burası zormuş mesela. Burası da o kadar değilmiş. Tamam, buraya gidelim. Burada bayağı sağlam eşyalar var. Hmm, bu maç. Burası biraz ilginç. Bayağı bir ilginç. Yani yine de çok sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum. Bu zamana kadar çok iyi oynadık. Aha. Abi yapma, burası çok sıkıntı.
Ya. Bunu yapan adamı bulmam lazım. Bak, bak. Sen var ya. Oo, iyi bir şey sanırım. Neyse, değilse de bozdururuz. O yüzden toplamaya çalışıyorum oldukça. Çocuk adam. Abi ben nasıl böyle yapıyorum ya? Oynamayı unutmuşum iyice abi. Eskiden çok iyiydi. Ya şimdi of, şu adam cidden sinirimi bozuyor. Yapma abi, yok adam. Aha işte orada kutu var. Ve kutuya sahip olacağım. Oha! Tamam ama kaç. Tamam abi, çok güzel ama kaç. Bu adamlar beni keserse ben abi vurabilirdim. Vurabilirdim. Şimdi çıktığını da göremedim ya. Ama zırhtı sanırım. Bu adamlar çok sağlam vuruyor abi. Ben nasıl oynadım ya? Tamam, çok gereksiz öldük ya. Neyse hiç bakmam. Çok hızlıca gitmek istiyorum buradan ya. Sevmedim. Öyle çok erken öldük. Oo. Şu adam acımamamız gerek abi.
Abi niye bu kadar creeper var ya? Abi nasıl? Kötü oynadım ya. Şu adam. Abi şimdi yolu karıştı. Abi adam öldü öldü. Ha! Bak ortalıkta yok, bana şey atıyor ya. Deli adam. Çok garip bir yermiş bu arada burası. Abi şu E kadar işe yarayan bir şey yok ya. Abi. Bu. Şu domuzu öldür. Kaçıyor. Yapma. Oo bir boss varmış. Sen ciddi misin? Hareket edemiyorum. Oha. Skeleton Horseman ne lan?
Gel kanka. Bu değil boss. Bir tane daha var. Oo, üç tane daha var. Gel kanka, tamam. Atıyorum buraya çocuk adamı. Oha. Sen, sen ne diyorsun ya? Hayır, kaçamıyorum. Nasıl bir şey bu? Çok ilginç bir şey, yemin ederim. Hareket edemedim abi. Çok saçma. Tutmadı. Aha. Şimdi. Oha. Yok artık. Çok iyi zırh bu arada bu. Ve çok da iyi bir ok. Çok ilginç bir şey. Surprise gift. Olur. Piercing. Of abi. Bak. Oha. Ha sen ne diyorsun ya? İnanılmaz şahane bir şey. Abi ciddi misin? Çok iyi. Nedense çok şaşırdım bu arada ya. Uzun süredir şöyle bir şey görmüyordum. Bayağı iyi. Ok ver yeter. Neyse. Hep aynılarını veriyor zaten. Ben bu oku kullanmaya kıyamam ki ya. Çok iyi bir şey bu. <laughs> Kaçıya bak. Bir buna etki etmiyor o kadar yani. Bu arada çok güzel koruyor zırh ya. İnanılmaz. Hı hı. Sen gelmesen şaşardım zaten kanka yani. Hadi. Gel bakalım buraya. Arkadaki adam kaçmadan hızlıca gitmemiz gerekiyor. Hasar yediğimiz zaman şu arkadaki adam zıplıyor arkamızdan. Yani nasıl bakıyorsun bana diye. Ve kovalaması çok zor. Şimdi aynı adamdan bir tane daha gelecek. Abi hiç moba bakmadan yürüyorum gidiyorum. <clears throat> Tamam. Aha sarı adam. Şimdi bu adamı nereye götüreceğim? Abi geç, kaçma. Gel buraya. Bak sarı adam gitme. Senin için neler yapıyorum sana, gidiyorsun. Gitme bak. Milletin şeyine sırtına biniyor. Çok ayıp. Sarı adam. Çok ayıp. Bak mavi adam böyle yapmamıştı. Bak. Gel adam akıllı gidiyoruz. Gel lan. Adamı deli ediyor ya. Abi. Gel buraya. Bak. Hadi açayım kapıyı. Lan nereye gidiyorsun? Yahu. Gitme gel. Gel buraya. Bir daha sen beni bırakırsan var ya. Üzülürüm. Hadi. İşte bu sarı adam. Başardık. Daha çok ben başardım ama yani neyse. Oo. Zırh verdi de. İşimiz olmaz onda. Burada bir şeyler olacak ama. Bak. Çok seri. Piercing çok iyi ya. Çok sağlam vuruyor. Oha. Tamam çok abi yanlış bastım. Çok güzel ilerliyoruz bu arada. Çok iyi şu an. Yani şaşırdım. Aa, çok şaşırdım ya. Abi. Ee, ya. Part iki yolluyor bir de. Çok şey yaptı gibi. Hadi. Ya.
Başka bir şey yollarsan yuh yani. Ne oldu? Kapımı aç. Aç. E, yuh yani. Madem yollayacağım bu kadar geç yollamasan da biz de anlasak. Şu adam yüzündenmiş. Tam boss fight'lık yer ha. Ne istiyorsun? Ha, bitti. Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı yani, bitirelim. Güzel, her gün iki iki oynuyoruz, muhtemelen bir on bölüme falan oyunu bitireceğimizi düşünüyorum. on bölüm değil de bir onu aşar, bir on üç on iki olur. O şekilde bu videoyu attıktan sonra bir yayın ya atabilirim yani, yayın yayın yayında oynayabiliriz birlikte yine. Şey yani yayın olana, yayına aç, açılana kadar yani yayın konuşamıyorum. Ben yayın yapana kadar şey yorumlara yazarsanız sevinirim yani şey e, yayında oynamamızın oynayalım mı oynamayalım mı diye. O şekilde bu videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek dileğiyle, bir sonraki bu videonun serilerinden görüşürüz.